Emek İster'den herkese selamlar, saygılar. Ben Ahmet Yamaç. Yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Bu hafta sizler için balığın hikayesini anlatacağız. Önce denizlere açılacağız, balıkları tutacağız. Ardından da pazara gidip balık alışverişini nasıl yapmamız gerekiyor onları anlatacağız. Ve Emek İster şimdi balığın hikayesiyle başlıyor. Balık tutmak için denize açılacağız. Teknemize geldik ama hemen açılmıyoruz. Önce yapılacak işler var. Gördüğünüz bu ağların tamir edilmesi gerekiyor. Şimdi bu işleri konuşacağız. Yanımızda iki tane konuğumuz var. Öncelikle kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tanıyabilir miyiz öncelikle sizi?
Benim adım Sadık Karaduman.
Sadık abi, şimdi burada ağları onarıyorsun. Nedir bu yaptığın iş? Bana biraz anlatır mısın? Ne deniyor bu işe?
Bu işe bizim şeyimize göre merhamet diyoruz. Yani yapılan yırtıkların merhametini yapıyoruz.
Yapılan yırtıkların merhameti yapılıyor.
Merhametini yapıyoruz, evet.
Yani bu yeni öğrendiğim bir şey açıkçası. Merhamet, yapılan yırtıkların, ağ üzerindeki yırtıkların tamir edilmesi demek. Peki nasıl yapılıyor bu iş?
Elimizde bir iğne var. Merhamet çakımız var. Ve iğnesi var. Şimdi avın şekli ve şek şek şemaline göre avı kesiyorsun, tamam mı?
Hı hı.
Şekli şemaline göre kesiyorsun. Başladığın nokta. Yarım gözden başlarsın, yarım gözden bitersin. Anladın mı?
Yarım gözle başlıyoruz, yarım gözle bitiyor.
Yarım gözden bitiriyoruz, evet. Şimdi şu anda yapılan yırtığın şekli şemalini kestim. Şu anda parça atıyorum. Ona göre tamir yapıyorum. Ona göre indiriyorum aşağı.
Yani bu bildiğin dikiş dikmek gibi ama hiç de kolay görünmüyor. Ben açıkçası daha çözemedim nasıl yapıldığını bu işin.
Biraz biraz tecrübe lazım.
Bildiğiniz düğüm atılıyor galiba oraya.
Yani bu yeni gelen zanaata, yeni yapılan zanaata gelen insan tayfa olsun, bunu her türlü yapamaz. Niye? Aradan bir üç dört sene geçmesi lazım ki bu merhameti öğrenmesi lazım. Zor.
Merhameti öğrenmek üç dört sene. Siz ne zaman başladınız bu işlere?
Ben yaklaşık doksan beş yıllarından beri bu mesleği yapıyorum. On, evet, on üç on dört yaşından beri bu mesleğe başladım ben.
Yani yirmi beş sene. Peki denizde yaşam nasıl? Av sezonu açıldıktan sonra neler yapıyorsunuz?
Şükürler olsun. Denizde yaşam iyi. Her şey denize bağlı. Denizin verimi iyiyse sen de iyisin. Denizin verimi iyi değilse sen de kötüsün.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Birazdan denize açılınca yine bol bol sohbet edeceğiz zaten.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Denizin ortasında merak ettiğim şeyler var.
Sefa geldiniz.
Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili ve adalar dahil kıyı şeridinin uzunluğu toplam sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre. Hal böyle olunca balıkçılık da ülke ekonomisinde önemli bir yer tutuyor. Kıyıdaki hazırlıklarımızı tamamladık, ağlarımızı ördük, yamalarını yaptık, tamirlerini gerçekleştirdik. Şimdi sırada derya kuzularının peşinden Marmara Denizi'ne açılmak var. Balıkçı teknemize bindik ve Marmara Denizi'nin sularına açılıyoruz. Bundan sonra ağ atacağız. Kısmetimizde hangi balıklar var hep birlikte göreceğiz. Çinekop, istavrit, belki çupra, belki hamsi. Bazılarının mevsimi değil ama hepsi için şimdi ağ atıyoruz. Hadi hep beraber gidelim ve çalışmalara başlayalım. Ve balıkçı teknesinin kaptan köşküne geldik. Aslında her şeyin takip edildiği merkez burası. Burada Ali Reis tamamen konsantre olmuş bir şekilde balıkları arıyor. Marmara Denizi'ne açıldık. Genellikle şu aralar Rumeli açıklarındayız. Rumeli kıyılarının açıklarındayız ve balık meralarını araştırıyoruz. Nerede balık var, nerede yok. Nasıl bakılıyor peki? Onu da anlatalım sizlere. Radar sistemi sayesinde görüyorsunuz. Radarlarla suyun altı her noktası inceleniyor ve orada balık var mı yok mu ona bakılıyor. Radarlarda balık görüldükten sonra da ağ atacağız hep birlikte. Radarlarda beklediğimiz görüntüyü gördük. Balıklar kendini göstermeye başladı. Şimdi ağ atacağız. Ali Reis ekibe haber verecek, tayfalara haber verecek ve hep birlikte ağ atacağız. Hadi devam edelim Emek İster'e. Marmara Denizi'nde ağımızı attık ve yaklaşık iki yüz metre çapında bir çember oluşturduk. Onun içinde balıkları hapsettik. Ama bu ağ toplamak için yeterli değil. Altını büzeceğiz çelik halatlarla birlikte. Ardından da hep birlikte balıkları yavaş yavaş gemiye çekeceğiz. Yani ağ toplama işlemi birazdan başlayacak.
Şimdi ağ attık, toplamak oldukça vakit alıyor. Yaklaşık bir saat boyunca bu işlem sürüyor. Bu işlem devam ederken farklı işler de yapılıyor. Örneğin burada iki tane kablo görüyorsunuz. Burada iki kişilik bir ekip onlarla ilgileniyor. Yeşil kablo ve sarı kablo. Bunlar ne yapılıyor onları konuşacağız. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi siz bunları salıyorsunuz, çekiyorsunuz, salıyorsunuz, çekiyorsunuz. Nedir bunlar? Ne işe yarar?
Abicim balık çıkmasın diye avın altından, içerideki denizde bir karanlık olduğu için balık çıkmasın diye savuruyor balığı. Geri, geri kaçırıyor.
Yani bu ucunda bir lamba var ve aydınlatıyor içerisini.
Evet, bir lamba, lamba var, evet.
Balık da ağa doğru kaçıyor.
Evet.
Doğru mudur?
Doğrudur. Şu anda çekiyoruz. Zaten görürsünüz siz de.
Yavaş yavaş geliyor.
Evet, geliyor.
Yaklaşık bu işlem on beş dakikadır devam ediyor. Yani altını büzerken sürekli devam ediyor.
Biraz şöyle gelelim.
Biraz açılalım şimdi. Balıklar gelecek birazdan. Şöyle müsaade edelim. Ne olduğunu da anlatacağım sizlere. İşte o lamba dışarı çıktı. Bu lamba suyun altında balıkların ağa doğru gitmesini sağlıyor ve çıkartıldı. Artık toplama işlemine birazdan başlayacağız. Aynı şekilde bir de kompresör var. Kompresör de hava basarak balıkların yine ağa doğru gitmesini sağlıyor. Şimdi tayfalar hazırlanmaya başladılar. Ağları çekeceğiz ve ne kadar balık çıkacak, ne balık çıkacak açıkçası çok merak ediyorum. Marmara Denizi açıklarındaki hummalı çalışma devam ediyor. Ağlar yavaş yavaş toplanıyor. İlk attığımız ağ yaklaşık altı yüz metre uzunluğundaydı çevresi. Şu anda yüz elli iki yüz metreye kadar düştü. Bu daha da düşecek önümüzdeki dakikalarda ve balıklar görünmeye başlayacaklar. Denizin altında olduğu gibi üstünde de bir yoğunluk var. Öyle ki martılar bu bölgeye toplanmaya başladılar. Onlar da ağlardan gelecek balıkları yemek için, karınlarını doyurabilmek için burada denizin üzerinde bekliyorlar. En yoğun çalışmanın yapıldığı yer aslında burası. Ağın toplandığı nokta. Malum vinçle ağ çekiliyor ve bir sonraki ağ atmak için burada hazır olması gerekiyor her şeyin. Onun için de düzgün bir şekilde istiflemek gerekiyor. Burada yaklaşık on beş kişilik bir ekip ağları düzgün bir şekilde istifleyebilmek için olanca gücüyle çalışıyor. Ağ tamamen toplanmış durumda ve ağımızda balık var. Ama ne kadar olduğunu şu anda göremiyoruz. İş tayfalara düşüyor. Tamamen kol gücüyle birlikte ağ topluyorlar. Bakalım bugünkü ilk ağ atmamızdan ne kadar balık çıkacak ve hangi balık çıkacak?
Günün ilk ağında beklediğimiz gibi bol ve bereketli balık yoktu. Ama gün uzun, yılmadan, yorulmadan ağ atmaya devam. Denize açılalı yaklaşık yedi saat oldu ve denizde balıkları aramaya devam ediyoruz. İkinci kez balıkla karşılaştık ve ağlarımızı attık. Tekne balıkların etrafını ağlarla sardı ve şu anda çalışmalar devam ediyor. O çalışmalar devam ederken de biz de biraz sohbet etmek istiyoruz buradaki tayfalarla birlikte. Ağ atma işi nasıl bir iş? Neler yapıyorsun burada tam olarak ve zor bir iş mi bu?
Abi balıkçılık zor bir iş. Sezonumuz iyi başladı Allah'ın izniyle. Hani kışa göre balık biraz kesti ama en azından tuttuğumuz balık para ediyor. O da güzel bir şey abi.
Allah bereket versin.
Tabii. <laughs>
Peki balıkçılıkta verdiğin emeğin karşılığını alabiliyor musun?
Abi balığın durumuna göre ama bu sene Allah'ın izniyle bir şeyler yapacağız tabii. Emeğimizin karşılığını almayı düşünüyoruz abi.
E nerede yaşıyorsun sen?
Samsun.
Ne zamandır evden uzaktasın?
Abi şu an altı buçuk aydan beri evden uzağım.
Altı buçuk ay.
Zaten on üç yaşında başladım ben balıkçılığa. A yedinci aya doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Nisan, Nisan on beş paydos.
Dönüş ne zaman kısmetse?
Bir haftada öyle bir hangar işimiz olur. A işlerimiz işte. Yani ortalama Nisan'ın on dokuz yirmisinde falan yola çıkarız. Samsun'a, memlekete yani.
Yani bu işler hiç de göründüğü gibi değil.
Bu işler göründüğü gibi değil.
Eyvallah. Yani biraz sohbet edince işin ne kadar zor olduğunu anlıyorsunuz. Balık sezonunun açılmasıyla birlikte geldiler, açılmaya başladılar denize. Evini, yerini, yurdunu bıraktı. Hala şimdi çalışıyor. Daha dönmesine, evine dönmesine biraz daha vakit var. Balık sezonu kapandıktan sonra ancak evine dönebilecek Masum kardeşimiz. Bu işler kolay değil yani. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, benim adım Ali, soyadım Sevgi.
Ali, sen de Samsunlusun galiba.
Evet, Samsunluyum abi.
Sen ne zamandır bu işlerin içindesin?
Ee, abi ben e, yaklaşık on üç on dört yaşından beri bu işin peşindeyiz. altı yedi sene oldu zaten bu mesleği yapalı. Ama gerçekten e, bayağı bir zor bir meslek. E, gecemiz yok, gündüzümüz yok. E, yattığımızı bilmiyoruz, kalktığımızı bilmiyoruz. Ama Allah'ımıza şükürler olsun gene yani şu an iyiyiz.
Yani ekmek parası her şekilde çıkıyor.
Evet. E,
Peki senin görevin nedir burada?
ben burada mapa diziyorum. E, teli çekiyorum. Ondan sonra hazır ol çektiği zaman bota gidiyorum. Bot düşürdük zaman, baş başa geldiğimiz zaman tekrar kayağa geri geliyoruz.
Teşekkür ediyoruz sana. Şimdi işler daha da hızlanacak. İşleri devam ederken biz yine sohbet etmeye devam edeceğiz.
İkinci kez ağa attık ve karşımıza yine istavritler çıktı. Bu aralar istavrit bolluğu var. Tam da mevsimi aslında. Marmara Denizi bize bu akşam istavritten yana bol bereketli balıklar veriyor. Aslında ağırlık olarak çok fazla olduğunu söyleyemeyiz balıkların, ancak bu akşamki rızkımız istavritten yana. Şimdi denizden istavritler çıkıyor ama hoş olmayan görüntüler de var ister istemez. Çevreye verdiğimiz zararın en kötü örneklerinden bir tanesi aslında. Hatta birkaç tanesi görüyorsunuz. Denizden bunlar çıktı maalesef ki. Gönül isterdi ki bunlar hiç atılmasın ama maalesef ki manzara bu. Yakaladığımız balıklarımızı havuzlara aldık ve burada hiç vakit kaybetmeden kasalara konuluyor balıklar. Üzerlerine de kar ve buz konuluyor. Şoklanıyor bir şekilde. Çünkü hale gidene kadar bozulmaması için burada gerekli işlemler yapılıyor. Reisim kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle şunu merak ediyorum ben. Balık tutmak oldukça zahmetli bir iş. Bugün nasıl geçti sizin için?
Allah bereket versin. Bugün güzel geçiyor. Bir şeyler de çıkıyor. Gördüğünüz gibi istavrit balığı çıkıyor. Zaten şu anda olan da istavrit balığı. Bu mevsimde de zaten kış mevsimi bu zamanlarda böyle balıkçılığın çok böyle hızlı zamanları değil. Yani ne tutarsak Allah bereket versin diyoruz yani bu zamanlar.
Bugün işler Allah bereket versin dedirtecek kadar var.
E, aynen öyle.
Peki bu sene nasıl geçti sizin için? Balık sezonunun açıldığı günden bugüne kadar gelecek olursak sizi tatmin etti mi?
E, her sene birbirini tutmuyor tabii. Ya, yazın büyük bir bek- beklenti içinde denize çıkıyorsunuz. Her balık aynı sene olacak diye bir kaydı yok. Bu sene palamut olmadı, çinekop olmadı ama hamsi bol oldu, istavrit oldu. Ya sene seneyi tutmuyor. Ama illaki Hasat boş geçmiyor yani.
Balıkçının yüzü gülüyor.
Gülüyor gülüyor, bir şekilde gülüyor. Abi bir senesi daha güzel gülüyor. E bir sene geliyor, idare ediyorsun vaziyeti. Ondan sonraki sene takviye oluyor. Cenab-ı Allah bir şekilde işleri rayına koyuyor yani.
Peki merak ettiğim başka bir nokta daha var. Şöyle ki, şimdi biz sabah açıldık. Sabah açılırken vira bismillah derken neye göre bir plan yapıyorsunuz? Nasıl karar veriyorsunuz nereye gideceğinize, balıkların nerede olduğuna?
Şurayı gö- görebilir miyiz? Ekrana bakabilir miyiz? Şurada kanal çizgisi vardır. Şu kanal. Biz buna kanal deriz. Bunun altı sıcaktır, üstü soğuktur. Balık bu kanal suyunla beraber hareket eder. Rüzgarla beraber bu kanal güney rüzgarından çöker, kuzey rüz- güney rüzgarından yukarı çıkar, kuzey rüzgarından aşağı çöker ve o sıcak tabaka devamlı oynar. Balık da ondan beraber oynar. Yani biz bu kanala göre hareket ederiz.
Peki balıkçılık sektörü nasıl bir sektör acaba? Şimdi burada yaklaşık otuz kişi ekmek yiyor sadece bu tekneden. Ama dolaylı olarak ekonomiye nasıl katkı sağlıyorsunuz siz bir balıkçı olarak?
Bakın bir balıkçı teknesinde geçen bunun bir araştırmasını yaptılar. Bir tane tekne, bir tane gırgır teknesinden seksen tane sektör ekmek yiyor. Bunu işte aklınıza ne geliyorsa, radarcısı olsun, boyacısı olsun, elektriği olsun, telsizcisi, yani A seksen tane sektör ekmek yiyor. Ya balıkçılık sektörü öyle basit bir sektör değil.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ağ toplama işlemi arkamızda devam ediyor ve biz de tüm bu süreçleri konuşacağız. Gemideki ikinci adamla birlikte, geminin ikinci reisiyle birlikteyiz. Mustafa Reis'le birlikte. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi balık teknesiyle açıldıktan sonra neler yapılıyor acaba? Balık nasıl bulunuyor? Öncelikle onu anlatır mısınız bana?
Öncelikle radarlarla balığın yeri tespit ediliyor. Tespit edildikten sonra etrafını ağla çeviriyoruz. Ağı çevirdikten sonra ağın altını büzüyoruz. Balığı hapsediyoruz. Sonra o büzdüğümüz ağı toplayıp ufak bir dar alana hapsedip güverteye alıyoruz.
Balığı toplama süreci oldukça zahmetli. Kaç kişilik bir ekip çalışıyor acaba burada?
Şimdi toplamda zaten yirmi dokuz kişiyiz. Bunların on üçü sadece ağ çekmekle meşgul. Bir kişimiz var, yardımcı botçu. O da şu an tekneye asılıyor. Ağın içine girmemizi engelliyor. Onun haricinde güvertede elemanlarımız var. Onlar da e, ırgatımız var.
Makinistimiz var. Herkesin farklı farklı bölgelerde farklı görevleri var.
Peki bugünkü işler nasıl? Bugün kaç kasa balık toplayabildik şu ana kadar? Verimli geçti mi?
Yani şu an e, av mevsimine göre, bu aya göre iyi bir avcılık oldu. İki ağ attık. Bir yüz otuz kasa balığımız var. İstavritimiz var. Bakalım kısmet. Sabaha daha çok var. <laughs>
Sabaha kadar ağıtmaya devam edeceğiz.
Tabii.
Peki genel olarak değerlendirdiğimiz zaman yıl içerisinde siz kısa bir dönem çalışıyorsunuz. Daha doğrusu yaklaşık sekiz dokuz aylık bir dönem çalışıyorsunuz. Ee, bu dönem nasıl geçiyor sizin için? En çok neler etkiliyor sizi? Soğuk, sıcak, e, neler söylersiniz bana tamamını değerlendirirsek süreci?
Ya geneline bakacak olursak en çok gurbet etkiler. Büyük ihtimalle burada herkes yedi buçuk ay e, evinden barkından ayrı. Onun haricinde tabii bazen hava koşulları sert oluyor. Hava koşullarını bir şekilde atlatıyoruz. Ama balık ne kadar çok olursa moralimiz ve e, çalışma şevkimiz o kadar daha çok oluyor.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Kolay gelsin.
Taze balık denince İstanbul'da akla gelen yerlerden birindeyiz. Tarihi Karaköy'deki balık pazarındayız ve burada hem fiyatları konuşacağız hem de balıklar nereden geliyor ve fiyatlar nedir bunları konuşacağız. Konuğumuz Savaş Bey, yılların balıkçısı. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk. Şimdi burada balıklar ne durumda acaba? Hangi balıklar var ve fiyatlar nedir?
Şu an balıkların hepsi günlük taze balık gelmek şeklindedir. Yani şu an balıkhaneden geliyor. Genellikle Karadeniz ve Marmara bölgesinden çok geliyor. En ağırlıklı.
Neler var peki?
En yani şu an en ağırlıklı hamsimiz var. Karadeniz'den geliyor. İstavritimiz var. Marmara ve Boğaz'dan gelir. Başka bir yerden gelmez. Karadeniz tekirimiz var. Karadeniz'den gelir, Marmara'dan gelir, Akdeniz'den gelir, Çanakkale'den gelir. Gelmeyeceği yer yoktu ama en makbulü, en makbulü Marmara ve Karadeniz'dir. Müşterinin ağır talep olarak. Çinekop var. Karadeniz mezgitimiz var. Levrek çupralar, lüfer, kalkan, e, iri barbunyalar, filatoluk mezgitler, fenerler, değil, normal kırmızı karidesimiz var. Yani çalı karides derler buna. Her çeşit balık var şu an.
Maşallah ne ararsak var burada.
Aynen her şey var.
Peki fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar ortalama iki aydır aynı potansiyel devam ediyor. Yani ne artıyor ne düşüyor. Normal seyrinde devam ediyor. Yani şurada bir ay, bir buçuk ay bir zaten serüven kaldı.
O zaman biraz daha artış olabilir.
Yani şu an istavrit yirmi beş ise o zaman otuz beş lira, otuz lira, kırk lira. Neden? E, motorlar çıkmayacağı için gelen balıklar az gelecek. Yani küçük teknelerin tutacağı balıklar talep gördüğü için dünya paraya çıkıyor. O yüzden ister istemez de tezgahlarda artışlar oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Bol bereketli kazançlarınız olur inşallah.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Size kolay gelsin.
Sağ olun.
Tarihi balıkçılarda yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu kez balık alırken nelere dikkat etmek gerekiyor onu konuşacağız. Konuğumuz Selim abimiz. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şimdi geldik biz balıkçıya. Balık alırken neye bakmamız gerekiyor acaba?
Balığın öncelikle rengine bakması gerekiyor. Bir, bir de balığın gözüne bakması lazım. Balık zaten taze ise balık canlı durur. Gözleri parlak olur. En önemli nokta bu.
Gözler parlak.
Tabii.
Peki solungaçlar bazılarında açık görüyorum. Onlar ne için?
Şimdi o solungaçları tazeliğini göstermek için şu balığın şu anda gözüne baktığın zaman cam gibi gözü vardır. Bu balığın tazeliğini gösterir. Artı kulağını açtığımız zaman balığın tazeliğini gösterir. Günlük balıktır.
Bu, bu şekilde olmazsa...
Yani hayır, şimdi şöyle bir şey. Renk, e, hava e, şu anda lodos var mesela. Ben balığı sürekli sulamak zorundayım. E, su vurmadığım zaman balık kurur. Taze de olsa renk attığı zaman insanlar bayat zannedebiliyorlar. Aslında balık e, işte lodos zamanında ona çok dikkat etmesi gerekiyor. Mutlaka sulamak zorundasın çünkü balık kuruduğu zaman balığın rengi otomatikman değişir.
Peki son olarak merak ettiğim bir nokta var. Siz yıllarını balıkçılığa vermiş bir insansınız. Balıkçılığın en zor kısmı ne acaba?
İnsanlara ikna etmektir. İnsanlar gerçekten ikna olmuyor. Balıkçıyı halkımızdan tek ricamız biraz da balıkçıyı da düşünsünler. Başka bir şey <laughs> demiyorum.
Yani hem fiyat anlamında hem kalite.
Şimdi biz zaten gerekeni ikramlarımızı yapıyoruz. Yani illaki bizim dediğimiz olsun diye çok talepler var. Ama balıkçıyı da biraz düşünmeleri lazım. E, bu balık bu tezgaha gelişlerine kaç elden geçiyor? Yani ondan sonra balıkçı yani tabii ki para kazanmak zorunda. Biz de para verip alıyoruz. Hani biz direktmen denizden balığı tezgahımıza getirmiyoruz.
Alışveriş yaparken balıkçılarımızı da düşünelim. Onların da büyük emeği var.
Evet, tek ricamız bu vatandaştan. Başka bir şey istemiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sıra geldi balığın sağlığımız üzerindeki etkilerini konuşmaya. Konuğumuz beslenme ve diyet uzmanı Sevil Naz Şan. Sevil Hocam kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi konumuz balık ve balığı biz nasıl tüketmeliyiz acaba ve balık nasıl bir besin maddesidir? Neler anlatırsınız bize balıkla ilgili?
Ee, balık tabii proteinler içerisinde en güçlü ve e, protein dışında omega üç, D vitamini, B grubu vitaminleri, selenyum gibi antioksidan vitaminler içeren e, çok güçlü bir e, besin kaynağımız.
Ee, özellikle protein oranı çok yüksek ve omega üç oranı çok yüksek olduğu için hem bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiriyor. Özellikle de bu e, oldukça yaygın hastalık döneminde enfeksiyonlara karşı bağışıklığımızı güçlendirdiği için hem de e, yoğun omega üç içerdiğinden dolayı hem kalp ve damar hastalıklarında hem de e, beyin fonksiyonlarında oldukça faydalı. E, haftada en az iki ya da üç kere taze balık tüketilmesini öneriyoruz.
Peki balıkların porsiyonları ne kadar olması lazım? Şimdi balığı, özellikle büyük balık aldığımız zaman hep bitirmek isteriz. Çok fazla tüketmenin bir zararı var mı acaba?
E, tabii sonuçta her şey nasıl e, uygun miktarda olanı faydalıysa fazlası da her durumda zararlı olabilir. Özellikle balıkta yaptığımız en büyük problem özellikle küçük balıkları kızartarak tüketmemiz. Bu da çok sağlıklı bir şeyi, yani çok sağlıklı bir besin maddesini kanserojen hale çevirmek demek oluyor. O yüzden ne olursa olsun küçük ya da büyük balık asla yağda kızartmamamız gerekiyor. E, küçük balığın ortalı hamsiyi örnek verirsek hamsinin bir porsiyonu yirmi beş otuz adet olarak düşünebiliriz. Yani genelde de şöyle yapıyoruz. Hani hiçbir şey yemeyip işte yarım kilo bir kilo hamsi yedim e, ama yanında hiç ekmek yemedim gibi e, söylemler çok olur. O da yanlış. Yanında yine
Ya mesela ben öyle yapıyorum yani <laughs> balık yiyorsam eğer mümkünse ekmek yemiyorum ama
yok, ek, bu sefer de balığı çok fazla yemiş oluyorsunuz. Ona da gerek yok. Ortalama iki yüz elli üç yüz gramı e, bir porsiyon olarak düşünebiliriz. Yani bir kilo hamsiyi üç ya da dört kişi e, yetişkin birey e, tüketebilir ama yağda kızartmayacağız. Ya fırında buğulayacağız ya işte ızgaralarda yapacağız ama kesinlikle yağda, derin yağda kızartmayacağız.
şimdi balık dediğimiz zaman aklımıza hep omega üç geliyor. Hı hı. Nedir bu omega üç ve bize ne gibi faydaları var?
E, omega üç yağ asiti özellikle kalp ve beyin için çok güçlü bir yağ asiti. E, hem bağışıklığımızı arttırdığı için hem hafızayı güçlendirdiği için mevsiminde balık tüketerek e, kalp damar sağlığı açısından, beyin gelişimi açısından yediden yetmişe tüm yaş grupları için e, çok önemli bir e, yağ asiti ve mutlaka e, vücuda dışarıdan alınması gereken önemli bir yağ asiti.
Son olarak merak ettiğim nokta şu. Çocuklarda balık tüketimi nasıl olmalı ve riskli gruplarda hamiledir veya diğer riskli, riskli gruplar için önereceğiniz özel bir şey var mı acaba?
Ee, o gruplar için özellikle ton balığı gibi konserve balıklar tüketilmemesi gerekir. Civa içeriği derin e, balıklarda da civa içeriği yüksek e, olduğu için risk olabilir. Onun dışında taze balıkları yine e, pişirilme yöntemlerine dikkat ederek uygun porsiyonlarda özellikle yine haftada iki ya da üç kere tüketmekte fayda var.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Emek İster'de bu hafta sizlere balığın ve balıkçıların hikayesini anlatmaya çalıştık ve programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni konularla bambaşka yerlerde görüşünceye dek hoşça kalın. Diyor arkada miçolar, bu Marmara açıklarında toplam bir ağ atmıştık. O bu çıkan ağdan bu çıkacak.
Ya hiç olmadı abi.
Bence de.